Arkadaşlar, bir adaylık kaldırma sınavı videosu ile birlikte sizlerleyim. Ee, bu videomuzda e, kısa ve öz Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğinin notlarını gözden geçireceğiz beraber. Başlayalım. Öğretim yılı ders yılının başladığı tarihten ertesi ders yılının başladığı tarihe kadar geçen süredir. Ders yılı otuz altı haftadır. Ortaöğretim kurumlarında bir ders saati kırk dakikadır. Dinlenme süreleri okul sürelerince belirlenir. İl çalışma takvimine uygun olarak okul zümre başkanlarından oluşan komisyon tarafından belirlenir. Dersler arasındaki dinlenme süresi on dakikadan az, öğle arası kırk beş dakikadan az olamaz. Sadece ikili öğretim yapan okullarda bu süreler biraz daha kısaltılabilir. Dersler zümre öğretmenlerin önerisi ve müdürün onayı ile blok yapılabilir. Ki arkadaşlar bu sadece iki ders, iki dersle sınırlıdır. Yani iki saat dersi blok yapabilirsiniz. Sadece bir teneffüsünde alabilirsiniz çocukların. Okulda yapılan mesleki dersi, meslek dersi süresi kırk dakika, işletmede yapılırsa altmış dakikadır arkadaşlar. Hazırlık sınıfı olabilmesi için on iki öğrenci başvurmalıdır. Ders seçimi ikinci dönemin ilk haftasında öğrencilere duyurulur. Veli, sınıf öğretmeni, rehberlik öğretmeni ve öğrenci tarafından Şubat ayında seçim yapılır. Önemli arkadaşlar burası. Veli, sınıf öğretmeni, rehberlik öğretmeni tarafından Şubat ayında. E-okula işlenir ve kitap seçim modülüne ihtiyaç girilir. dokuzuncu sınıfa başlayan öğrencilerin ders seçimi ve değişikliği ders yılının ilk haftası içinde yapılır. Seçmeli ders en az on öğrenci talebi doğrultusunda yapılır. Arkadaşlar hazırlık sınıfı on iki idi. Seçmeli ders on öğrenci. Uygulamalı dersler imkanlar ölçüsünde birbirini izleyecek şekilde planlanır. Teorik dersler öğleden önce, uygulamalı dersler öğleden sonra verilmeye çalışılır. Ders yılının süresi derslerin başladığı günden kesildiği güne kadar okulun açık bulunduğu günlerle öğrencilerin törenle katıldıkları resmi ve mahalli bayram günleri sayılarak hesaplanır. Bu tarihler göz önünde bulundurularak Milli Eğitim Müdürlüklerince hazırlanacak çalışma takvimi valilik onayı ile yürürlüğe konulur.
Orta öğretimde kayıt yaptırabilmek için on sekiz yaşını geçmemiş olmalıdır. Fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, spor liseleri, güzel sanatlar liseleri, proje uygulayan eğitim kurumları ile Anadolu Teknik programlarında bir şubeye alınacak öğrenci sayısı otuzdur arkadaşlar. Spor liselerinde dokuzuncu sınıfta her yıl alınacak öğrenci sayısı beş şube, güzel sanatlar liselerinde ise her bir alana alınacak öğrenci sayısı ikişer şube olması esastır. Anadolu liselerinde mesleki ve teknik Anadolu liselerinin Anadolu meslek programlarında çok programlı Anadolu liselerinde bir şubeye alınacak öğrenci sayısı otuz dört olması esastır. Ancak öğrenci kayıt alanındaki öğrenci sayısının yoğunluğu ve zorunlu haller okulun fiziki şartları da dikkate alınarak bu sayı otuz dörtten arkadaşlar kırka kadar arttırılabilir. Geç gelme birinci ders saati için belirlenen üç süre, birinci ders saati için belirlenen süre ile sınırlıdır. Ancak her beş defa geç kalma yarım gün devamsızlıktan sayılır. Buradaki üç arkadaşlar sayfa sayısı üç, onu karıştırmayalım. Faaliyet için verilen izinlerin toplamı bir eğitim ve öğretim yılının yarısından fazla olamaz. Yani doksan günden fazla olamaz. Hani bu bazı arkadaşlar var, e, sporla uğraşıyorlar falan, koşuya falan gidiyorlar vesaire, yarışmalara gidiyorlar. Okulu doksan günden fazla aksatamazlar arkadaşlar bu, bu arkadaşlarımız. Devamsızlık süresi özürsüz on günü, toplamda otuz günü aşan öğrenciler ders puanlarına bakılmaksızın başarısız sayılırlar. Yani sınıfta kalırlar arkadaşlar. Veli dilekçesi ya da özür beyanı özür gününe müteakip en geç beş gün iş günü içinde okula bildirilmeli. Zorunlu hallerde okul yönetimince özür belgesi teslimi yirmi iş gününe kadar uzatılabilir. Nakil haftalık yapıldığında, haftanın aylık yapıldığında her ayın son iş gününde değerlendirilir. Bir de arkadaşlar tabi değerlendirme ölçütlerimiz var orta öğretimde. Bunlar önceden sıfır ile kırk beşti. Şimdi sıfır ile kırk dokuz doksan dokuz arasına geçmiş, geçemez. elli ile elli dokuz doksan dokuz arası geçer. altmış ila altmış dokuz doksan dokuz arası orta. yetmiş ila seksen dört doksan dokuz arası iyi. seksen dört ila yüz arası pek iyi. Orta öğretimde en az üç yıl boyunca bütün dönemlerde takdir alan üstün başarı belgesi alır. Sınavların şekli, sayısı, süresi Zümre Öğretmenler Kurulunca belirlenir.
Haftalık ders saatine bakılmaksızın her dersten en az iki sınav yapılır. Zorunlu haller dışında sınav süresi bir ders saatini aşamaz. Bir günde yapılacak yazılı ve uygulamalı sınav sayısının ikiyi geçmemesi esastır. Sınavların açık uçlu maddelerden oluşan yazılı yoklama şeklinde yapılması esastır. Ancak her dersin sınavından biri kısa cevaplı, doğru yanlış, eşleştirmeli veya çoktan seçmeli testlerden de yapılabilir. İst-, is-, İşletmelerde ise beceri sınavı ders yılının son haftası yapılır. Sınav, uygulama, performans ödevi sonuçları sınavın yapıldığı tarihi takip eden on gün içinde öğrenciye duyurulur ve e-okula işlenir. Öğrenci velisi isterse beş gün içinde yazılı olarak sınav sonuçlarına itirazda bulunabilir. Okul yönetimi itirazı değerlendirip beş gün içinde veliye bildirir. Arkadaşlar beş gün içinde itiraz, beş gün içinde geri bildirim, toplam on gün içinde halloluyor bu iş. Her dönemde en çok en az bir performans, en her dersten ders yılında en az bir proje hazırlamak zorundadır arkadaşlar. Bakın bunu karıştırmayın. Her dönemde en az bir performans, her ders yılında en az bir proje, bütün yılda bir proje, iki dönemde de birer performans hazırlamak zorundadır öğrenciler. Öğrencinin bir dersten başarılı olması için iki dönem puan aritmetik ortalaması en az elli ya da birinci dönem ne olursa olsun ikinci dönem notu en az yetmiş olması gerekir. Buradaki amaç, öğrenci birinci dönem bir sınavdan ciddi anlamda başarısızlık yaşamışsa on, yirmi artık neyse, ikinci dönem bu dersi tamamen boşlamasını engellemek ve yetmiş alması halinde dersten geçebilmesini sağlamaktır arkadaşlar. üç dersten kalanlar sorumlu olarak geçer. altı dersten kalanlar sınıfta kalır arkadaşlar. Hazırlık sınıfında sınıf geçme Türkçe ve birinci yabancı dil dersine göre değerlendirilir. Minimum yetmiş puandır. Okul birincileri ders yılı bitimini izleyen beş iş günü içerisinde e-okula işlenir. Nöbetler öğretmenlere dersinin en az bulunduğu güne yazılmalıdır. Nöbet görevi ilk dersten otuz dakika önce başlar, son dersten otuz dakika sonra biter. Zorunlu hallerde on beş dakikaya indirilir. Hamile öğretmenler ve farklı sebeplerden dolayı. Arkadaşlar orta öğretimde tabi disiplinsiz e, olayların sonuçları disiplin cezalarımız var. Bunlar dört çeşit. İçeriğini e, Merak edenler, daha çok öğrenmek isteyenler ayrıntılı bir şekilde bakabilirler tabii ki. Kınama, okuldan kısa süreli uzaklaştırma, okul değiştirme ve örgün eğitim dışına çıkartılma bu cezalardan birkaçıdır arkadaşlar. Evet, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Ee, neredeyse son videolarımız, birkaç videomuz daha kaldı. Bunlardan bir tanesi M E P Eğitim Kurumları Sosyal Etkinlikler Yönetmeliği, bir tanesi de Destekleme ve Yetiştirme Kursları Yönergesi. Bunları da çektikten sonra arkadaşlar sınavımızda inşallah başarıyla geçeriz. Hepinize hayırlı günler dilerim.